Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Pekala şirinleri, herkes buraya toplansın.
Evet geldik Şirin Baba. Seni dinliyoruz. Söyle Şirin Baba.
Bugün köprü yapımında hep birlikte çalışacağız. Hadi şimdi herkes işinin başına geçsin bakalım. Ben biraz sonra sizin yanınıza gelirim.
Kısa bir uyku molası vermenin zamanı geldi. Kendime bir köşe bulup da uyuyayım bari.
Tembel Şirin, nereye gidiyorsun bakalım?
Ben şeye gidiyordum.
Sen de herkes gibi hemen işinin başına dön bakayım.
Tamam Şirin Baba.
Ah, bu şirinler beni deliye çeviriyorlar. Merhaba Güçlü, nasıl gidiyor?
Aa, merhaba Şirin Baba. Bana şuradan küreği verir misin lütfen?
Al bakalım. Oh! Bu kürek kimin?
Ah, o benim küreğim Şirin Baba.
Ha, Şirin Baba. Ne güzel olmuş, öyle değil mi? Köprüyü tek başıma boyadım.
Boyarken gözlerin açık mıydı, kapalı mıydı?
Çok ince bir espri Şirin Baba. Ben zaten her zaman senin harika bir espri anlayışın olduğunu söylemişimdir.
Aa! Sinirlerim daha fazlasını kaldıramayacak. Oh! Tembel Şirin, hemen ormana git ve bize odun kes. Bir sürü odun istiyorum ve çabuk ol. Neden bu şirinlerle yaşamak gittikçe zorlaşıyor? Bunlar bir gün beni delirtecekler.
Aa, işte ilk odunumuz.
Kış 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 sinek sinek defol buradan. Defol defol dedim sana pis sinek. Ah. Ay ay sen beni ısırdın. Ah ay bana neler oluyor ay. Ay, ay kendimi çok kötü his. Ay, ah, ıkınap, ginap, ginap, ginap.
Tembel Şirin'in ormandan odun getirmesi tabii ki uzun sürecektir.
Bence kendine çoktan uyuyacak bir yer bulmuştur bile Şirin Baba aslında.
Keser misin Bilgin? Şimdi git ve onu bul.
Ay, peki Şirin Baba. Tembel Şirin! Tembel Şirin neredesin?
Ginap. Ginap, ginap, ginap.
Aa!
Ginap.
Ay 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 Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Ginap, ginap, ginap.
Tembel ormanın biraz ilerisinde ama bütün vücudu mor olmuş ve durmadan gırap gırap diyor.
Horluyordur, sen yanlış anlamışsındır.
Bu şekilde mi?
Bu korkunç bir şey. Tembel bir mor sinek tarafından ısırılmış olmalı.
Aa,
mor sinek mi?
Ah, işte orada.
Ginap, ginap, ginap.
Tembel köye doğru gidiyor.
Onu yakalayalım.
Hadi gelin. Bu taraftan.
Şirinler adına dur.
Ginap, ginap, ginap.
Hop, dur vurma, ben vurayım. Ay, tembeli yakaladık.
Zavallı tembel, onu evine götürelim Şirinler.
Ginap. Ginap, ginap.
Bu tür bir hastalığa bundan yüzyıllar önce genç bir şirinken rastlamıştım. Aradan o kadar çok zaman geçti ki tedavisinin nasıl olduğunu hatırlayamıyorum doğrusu.
Ginap, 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 ginap. <laughs> Ginap, ginap.
Zavallı tembele iyileşmesi için doğru ilacı bulmam gerek.
Ginap.
Ay, ay mor şirin beni ısırdı. Ay gulup, glap, gulup, gınap, gulup, gınap, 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 gınap.
Ay kaçın.
Gınap, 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 gınap.
Ginap.
Ulu şirinler adına bu bir salgın, herkes kaçsın. Çok geç olmadan doğru ilacı hemen bulmalıyım. Uyanın şirinler! Sanırım ilacı buldum. Ama önce test edilmesi için hasta bir şirin bulmamız gerekiyor. Bu çok tehlikeli olabilir. Bu mor hastalık çok bulaşıcı. Aranızda gönüllüler var mı?
Ben.
Pekala, şimdi ayrılalım ve her yeri iyice arayalım.
Gınap, gınap. Hey, bir tanesini buldum. Gınap, gınap, gınap.
İmdat! İmdat!
Gnap.
O beni ısırdı. Kendimi...
Hey, ben bir tane mor şirin yakaladım burada.
Aa, Bilgin, senin bu kadar cesur olduğunu bilmiyordum.
Aa, Şirine, bu sadece...
Gnap!
Ay, önemli değil.
Pekala, şimdi başlıyoruz. Becerikli, şunun kuyruğunu sıkar mısın?
Gnap! Gnap, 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 bir, ba, ba, bu, u, a, e.
Ama rengi hala mor.
Çabuk iplerini çözün ve onu yatağa yatırın.
Zavallı tembel.
Evet, böyle aptal sesler çıkartmak çok kötü.
Gnap!
Aa, o beni ısırdı. Gnap.
Ha, benden uzak durun. Büyük, büyük Şirin Baba!
Gnap.
Şirin Baba!
Gnap! Gnap!
Bu bir felaket. Hemen yeni bir ilaç bulmalıyım. Şirinler, yeni yaptığım bu ilaç umarım bu sefer işe yarar. Ama bir kez daha gönüllülere ihtiyacımız olacak.
Hayır, ben
Yokum, beni alma, onu al.
Ah, bu kadar yeter. Sen, sen ve sen. Sizi seçtim. Şimdi işinizin başına.
Peki Şirin Baba.
İyi iş başardınız Şirinler. Şimdi yeni formülümüzü bir deneyelim.
Gı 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 gnap. Kaçın! Gnap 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 gnap.
Şirinlerim, yaptığım hiçbir ilaç işe yaramıyor. İçimizden 15 şirin şimdiden bu hastalığın pençesine düştü bile.
Gnap.
16 etti.
Gnap gnap.
Bundan 17 etti. Hemen bu hastalığın çaresini bulmamız gerek. En son çaremiz bir tane mor sinek bulmak. Belki sinekten bu hastalığın çaresini öğrenebiliriz. Hadi şirinler, iyi avlar.
Har gnap.
Oh, hayır, bir tane daha.
Ay, mor sineği biz yakaladık. Biz yakaladık. Ya!
Aha, işte buldum. Yakaladım. Hey, beni aşağı indir. İmdat! İmdat! Au.
Ah, her şeyi denedim ama hiçbir işe yaramıyorlar. Sineği biraz yaban gülüyle besleyelim. Ben de biraz dinleneyim. Yaşasın! Maviye dönüştü. İşte ilaç buymuş. Yaban gülü tozları. Çabuk olun şirinler. Ormanda bulduğunuz bütün yaban güllerini toplayıp hemen buraya getirin. Hemen.
Gnap gnap gnap. Gnap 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 gnap.
İyi iş başardınız şirinler. Gül tozları hazır. Elinizdekiler biterse buradan gelip doldurabilirsiniz.
Şirin Baba, Şirin Baba bak, mor şirinler geri geliyor.
Gnap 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 gnap.
Hazır olun!
Gnap.
Nişan alın!
Gnap
Hazır!
gnap gnap. Gnap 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 gnap.
Ateş!
Gnap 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 gnap.
Hapşı. Aa, ne oldu, neredeyim ben?
Gnap!
Aa, ay. Ah. Gnap.
Gnap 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 gnap.
Pes etmeyin şirinler!
Hart! Ya. He ho! Gnap gnap. Isırırım.
Gnap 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 gnap. Gnap gnap
Gnap gnap gnap gnap.
Gnap. Hapşı.
Gnap.
Gnap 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 gnap.
Dayanın benim küçük şirinlerim. Şirinler! Şirinler neredesiniz? Ulu şirinler! Bir tek ben kalmışım ve benim de gül tozum kalmadı. Hemen laboratuvardan biraz toz almalıyım.
Gnap gnap gnap. Hart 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 gnap hart hart. Seni gnap seni. Gnap. Aa.
Ah!
He. Hart.
Ah!
Oh.
Hayır! Hepsi döküldü. Şirinlerimi artık iyileştiremeyeceğim. Kop, klop, klap. Klap, klap, klap. Klap, klap, klap. Hapsi! Ah!
He. Hapşı. Ay.
Ah, hepinize büyük geçmiş olsun şirinlerim. Bir daha asla sizden şikayet etmeyeceğime söz veriyorum. Hepinizi olduğunuz gibi seviyorum. Hepinizi.
Biz de seni seviyoruz Şirin Baba.
Gnap. Gnap, gnap. Sürpriz. Gnap, gnap. <laughs> Şirin Baba sözünü tuttu ve yaptığım şakadan hiç şikayet etmedi, öyle değil mi? <laughs>
Şirinler balonda, gökyüzünde. Bu çok heyecanlı, uçar şirinler. Nasıl macera bu? Çok cesuruz biz.